Sokrates ve üçlü filtre testi. Hayatta her gün birileri kulağımıza bir şeyler fısıldar. Şunu duydun mu? Şunun hakkında bir şeyler anlatacağım. Ama dur ve düşün. Her bilgi gerçekten duyman gereken bir şey mi? Sokrates'in bu soruya 2400 sene önce verdiği bir cevabı var. Bir gün Sokrates'e biri yaklaşıyor. Arkadaşınla ilgili ne duyduğumu biliyor musun? Sokrates adamı durduruyor ve diyor ki, bir dakika, söylemeden önce sana 3 soru soracağım. Bu bir üçlü filtre testi. Birincisi, gerçek mi? Bana söyleyeceğin şeyin doğru olduğunu kesin olarak biliyor musun? Adam duraksar. Hayır, sadece duydum. Sokrates devam eder. İkincisi, iyi mi? Arkadaşım hakkında söyleyeceğin şey olumlu bir şey mi? Adam yine cevaplar. Hayır, tam tersi. Sokrates son kez sorar. Üçüncüsü, işe yarar mı? Bu bilgi benim işime yarayacak mı? Adam çaresizce cevaplar. Hayır, sanmıyorum. Ve Sokrates şöyle der. Eğer doğru değilse, iyi değilse ve işe de yaramıyorsa o zaman neden bana söyleyesin ki? İşte bu kadar basit. Konuşmadan ya da dinlemeden önce 3 şeyi sorsak. Doğru mu, iyi mi, işe yarar mı? Belki de çevremiz daha güvenli, kalbimiz daha huzurlu olurdu. Sokrates'in de dediği gibi, ağzımızdan çıkan her şey düşündüğümüz kadar değerli mi? Yoksa sadece bir başkasının yükünü mü taşıyoruz?